Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Tığ battımızı yapmış bulunduk. Şimdi üstüne çimimizi yapacak arkadaşlar. Şimdi şunu yeşil ipliğimiz bir iki tane zincir çektik. Şimdi şuradan düğümlüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de zincir çektik. Bir düğümledik, zincir çektik. Bir küçük bir örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç. Şuna üçüne bat, düğümlüyoruz. bir, iki. Şimdi arkadaşlar bir zincir çektik. Şimdi şu şişimize takıyoruz. Şimdi şuradan Şimdi şuradan giriyoruz. Şuradan alıyoruz. Bir zincir çekiyor gibi yapıyoruz. Takıyoruz. Bak tekrar bir daha yapıyoruz. Üç tane yaptık arkadaşlar. Zaten üç tane oluyor. Şimdi arkadaşlar sık iğneyle dolduruyor buraya. bir, iki, iki, üç, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar bir ileri tığ battının altından giriyor. Şöyle bir zincir çekiyor. Bir örümcek yapıyor. Bir zincir çekiyor. Milin başına geçiriyoruz. Yok, şuraya geçirecek arkadaşlar. Şimdi milin başına aldık arkadaşlar.
Milin başını aldık. bir, iki, üçüncüye düğümlüyoruz. Zincirin altından giriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir, iki de çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şeye takıyoruz. Tığ, tığ, şeye, tığımıza. Şimdi bir de tekrar alıyoruz. Tekrar takıyoruz tığımıza. Tekrar alıyoruz. Tığımıza üç kere da giriyor. Çekiyor başı. Altı tane şey oluyor. Yani üçer üçer yapıyoruz bak. Üç bunda, üç de bunda var. Şimdi sık iğne yapacak arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Şimdi arkadaşlar altı tane yaptık. Bir de şimdi şunun arasından giriyoruz. Bir örümcek yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi bir baş alıyoruz gene. bir, iki, üçüncünün altından giriyoruz. Bir düğüm atıyoruz. Trabzon yapıyoruz. Şimdi şimdi bir daha yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradan gene alıyoruz. Bak. Zincir çekiyor gibi yok. Bir zincir çekiyor. Şuraya geçiriyor tığın başına. Şimdi bir daha arkadaşlar üç tane oldu. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar şimdi şunun e, tığ battının altından giriyor. Şuradan buraya düğümlüyor bir sık iğne. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar dört tane e, şey e, bak üç tane şey yaptık. Çiçek yapacak şimdi burada. Şu pembe ipimizle az kaldı ama yetiş, yetişir arkadaşlar. Şimdi bunu çıkarıyoruz bak. Arkadaşlar bak çıkarıyoruz. Şimdi Bak çimimiz. Şimdi şuradan bir düğüm atıyoruz. Bir düğüm, iki düğüm attık. Şimdi arkadaşlar şuradan arkadaşlar bir, iki, üç. Şimdi üç. Şimdi arkadaşlar şunu alıyoruz. Bak. bir, iki, üç tane zincir çektik. Şimdi buraya üç, dört tane trabzon yapacak. Bak. bir, tekrar bir seferde al, bir, bir baş alıyor, iki de çekiyor arkadaşlar. Bir baş alıyor, iki de çekiyor. üç, dört olacak arkadaşlar. Şimdi şunu da yaparsak bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane. Şimdi yedi ettik arkadaşlar. altı, altı orada çektik. Bir de döndürüş çektik. yedi oluyor. Şimdi buraya düğümledik. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedi tane zincir çekiyor ilk başta. Bak arkadaşlar. Şuradan düğümlüyoruz. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 Arkadaşlar bak beş tane oldu, yedi tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
bir, iki, üç. Şimdi şuraya inecek arkadaşlar. Bak. Şimdi bir örümcek yapıyor arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört trabzon çekiyor arkadaşlar. dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak arkadaşlar şöyle oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi geri çeviriyor arkadaşlar. Şuradan bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 Düğümlüyor arkadaş. bir, iki, üç. Şimdi şuraya düğümlüyoruz tekrar. bir, arkadaşlar böyle oluyor yalnız. Şimdi bir daha yap, bir daha yap dedik. Onu da göstereyim size.
Bir. Bak arkadaşlar, oyamız çok güzel oluyor. <clears throat> Hem hafif hem kibar. Bir, iki, üç tane zincir çektik. Şimdi şuraya yedi, dört tane trabzon çekecek. Bir, iki, üç, dört, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çektik zinciri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 üç, altı, birini daha yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar oyamız bu. Çok güzel oluyor. Şimdi şöyle. Şimdi ben ütülenmişini göstereceğim arkadaşlar size.